Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün evde bulunan, işte herkesce bilinen saklama kaplarından küllük modelini yapacağız. Daha önce yapmış olduğum küllükler bunlar. Bunların nasıl yapıldığını size anlatacağım. Evde bulunan plastik kapları bu şekilde saksı, küllük, vazo şeklinde kullanabiliriz. Yapılışına başlayalım. İki tane bir orta boy, bir küçük boy şey alıyoruz. Saklama kabımızı. Daha önce ben bunların buralarını delmiştim bu kalıpları çıkarmak için. Buraları deliktir. Bunu kalıp şeklinde sabitlemek için kullanacağımız 4 adet çivimiz var. Çivilerimizi buralardaki deliklerden geçiriyoruz. Bu şekilde. Bu plastik olduğu için delmek çok zor değil. Siz de evde yaparken rahatça küçük çivilerle delebilirsiniz. Sonra küçük olan saklama kabımızı içine geçirip çivileri tutturuyoruz bu şekilde. Karşılıklı çivileri geçirmeniz sizin için daha rahat olur. Öncelikle bu şekilde. Baktığımızda kalıplar çok pahalı, silikon kalıplar. Bunları evinizde hobi olarak yapabilirsiniz. Şu aralarındaki mesafelerin eşit olmasına dikkat ederseniz görünümü ve sağlamlığı daha iyi olur. Kalıbımız bu şekilde hazır. Şu şekilde. Şimdi taş tozumuzu karıştıracağız. Karıştırmak için bir tane karıştırıcı kaşık aldım. Hepsini ben göz kararı yapıyorum. Bakıyorum. Hemen hemen normal bir su bardağı suyu koyduk. Taş tozumuzu ekliyoruz. Büyük, kalıbın büyüklüğüne küçüklüğüne göre taş tozunu siz ekleyebilirsiniz. Bunu yavaş yavaş karıştıralım. Sanki taş tozunun hepsine koymamız gerekecek. Ben biraz daha sıvı halde yapıyorum. Tamamen homojen bir şekilde karışmasını sağlayalım bu şekilde. Biraz daha taş tozu eklememiz gerekecek. Taş tozunu internetten temin edebilirsiniz. Ucuzunu almayın taş tozunu. Çabuk kırılıyor. Çıkarırken kırılıyor, çıkardıktan sonra kırılıyor.
Bilindik markalardan, bilindik sitelerden alırsanız sizin için daha iyi olur. Kalıba dökmek için ben her evde bulunan huniden kullanacağım. Huniyi bir köşesine böyle koyup bu şekilde taş tozunun çivileri geçmesini istemiyoruz. Çünkü çivileri çıkarmak çok zor oluyor sonrasında. Göz kararı yapmamdan dolayı taş tozumuz da artma oldu. Biraz arttı taş tozumuz. Bunu evde bulunan diğer kalıbımıza dökebiliriz. Evde bulunan daha önceden almış olduğum gelin damat motifi olan kalıbımıza artan karışımı koyacağım. Kabarcıkları engellemek için kolonya dökebilirsiniz. Alkollü olması lazım. Şu an elimde kolonya olmadığından dolayı ben kolonya eklemeyeceğim. Bunları bu şekilde bir yarım saat 45 dakika donmaya bırakıyoruz. Donduktan sonra kalıplardan çıkarırız. 45 dakikamız doldu arkadaşlar. Yavaştan kalıplarımızı çıkarmaya başlayalım. Bu kalıbımız bu şekilde çıktı. İstediğiniz renge boyayabilirsiniz. Gelelim küllük modelimize. Bunu çıkarabilmemiz için önce çivilerin çıkması gerekiyor. Bu çivileri çıkarmak için de çatal yardımı kullanabilirsiniz. Bu şekilde çiviler çıkıyor. Çivilerin dışarıda olmayanlarını dışarı biraz çıkarmak için bu şekilde çataldan yararlanabilirsiniz. İkinci çivimiz de çıktı. Üçüncüyü çıkaralım. Bu şekilde. Üçüncü çivimiz de çıktı. Dördüncüyü de çıkaralım. Dördüncü çivimiz de çıktı. Ortasındaki zaten biraz şu şekilde içe doğru esnettiğimizde rahat bir şekilde çıkacaktır bu şekilde. İçerisinde düz olması için içerisinin bu şekilde kabarcıkların gidermesi için birazcık taş tozundan karışım yapıp bu şekilde ortasını düzleyebilirsiniz. Küllük için de düz olması daha iyidir zaten.
Buna çıkarmak için önce bu şekilde esnetiyoruz. Daha rahat çıkması için de sıcak su kullanabilirsiniz. Sıcak suyla plastiği yumuşatıp o şekilde çıkarabilirsiniz. Ben de o şekilde yapacağım. Ben de sıcak su kullandım arkadaşlar, rahat bir şekilde çıkması için. Bu şekilde ortasına bastırdığımızda kalıbımız ortaya çıkıyor bu şekilde. Aradaki dengeyi yapmamız gerektiğini söylemiştim ama o dengeyi ben sağlayamamışım. Ama olsun, bu da güzel. Şimdi bu küllük için sigaraların konacağı yerleri belirleyebilmek için, yapabilmek için şu çentikleri kendi yapmış olduğum zımparayı silikonla bıçağa yapıştırdım. Bu şekilde hizalayarak bu şekilde açabilirsiniz. 4 tane açacağız bu şekilde. Fazla zaman almayacaktır. Zımpara kağıdını bu şekilde temizlediğimizde daha hızlı olacaktır çentiği açmamız. Bu çentiklerin genişliğini, darlığını kullandığınız çubukla da olabilir. Çubuğa yapıştırdığınızda bu zımpara kağıdını. O benim için bu yeterli bu şekilde. Şimdi bunu yıkamam gerekiyor.
Küllüğümüz hazır arkadaşlar. İstediğiniz renge boyayabilirsiniz. Şu ortasındaki kabarcıkları, şekil bozukluğunu gidermek için de taş tozundan birazcık karışım yaptığınızda bu şekilde birazcık daha yapacağız. İçine dökmüş olduğum taş tozu da donduğunda bu şekilde düz bir hal alır. Bunu da istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Kenarlarına istediğiniz şekilleri yapıştırabilirsiniz. Güzel bir küllük oldu. Yaptığımız çalışmayı beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayalım. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun.